Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Abdülkadir Selvi bugün kaleme aldığı yazısında terör örgütü P K K Y P G ile Suriye yönetimi arasındaki görüşmelerin detaylarını açıkladı. Selvi, Y P G'nin silah bırakma karşılığında Suriye ordusunda bir tümen ya da kolordu istediğini söyledi. Suriye'de Esed rejiminin devrilmesinin ardından merak edilen E P K K'ya yönelik operasyonlar neden durdu? İ sorusunu gazeteci Abdülkadir Selvi bugünkü yazısında açıkladı. Bir süreliğine askeri operasyonların yerini arka kapı diplomasisine bıraktığını söyleyen Selvi, Suriye yönetiminin Türkiye ile birlikte oluşturduğu yeni bir konsept olduğunu belirterek konsepti şu sözlerle ifade etti. Yeni Suriye yönetimi, silahlı gruplara silah bırakma çağrısı yaptı. Suriye toprakları üzerinde terör örgütlerine yer olmadığı açıklandı. Resmi bir Suriye ordusunun olacağı, silah bırakan grupların bunun içinde yer alacağı açıklandı. Silahlı gruplar yeni Suriye yönetimi ile anlaşmaya vardı. Silah bırakacaklarını açıkladılar. Ama içlerinde P K K Y P G yoktu. Çünkü P K K Y P G onlardan ayrı hareket ediyor. Onlar, Esed rejimine karşı savaşan gruplardı. P K K Y P G ise Esed rejimi ile işbirliği yapıyordu. Ama yeni Suriye yönetiminin Suriye toprakları üzerindeki silahlı grupların silahlarını bırakma kararı onları da kapsıyordu. Türkiye, Münbiç ve Tel Rifat'tan sonra aynı hızla Ayn El Karab ve Kamışlı'ya neden operasyon yapmadı sorusunu cevaplayan Selvi, Türkiye'nin köklü bir planı uygulamaya koyduğunu, Y P G'nin sadece bölgeden değil, Suriye'nin tamamından çıkarma stratejisi izlediğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi oyalamaya çalışması ve P K K Y P G'nin silah bırakmaması durumunda ise çözümün masada olduğunu belirten Selvi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e-bölücü caniler ya bir an önce silahlarını gömecekler ya da silahları ile birlikte toprağa gömülecekler. Üçüncü bir yol yoktur sözlerini hatırlattı. Suriye'nin yeni yönetimiyle P K K Y P G arasında iki görüşme yapıldığını söyleyen Selvi, P K K'nin silah bırakma karşılığında resmi Suriye ordusunda bir tümen ya da kolordu istediğini ve petrol gelirlerini yüzde elli yüzde elli paylaşmayı teklif ettiğini ifade etti. Suriye yönetiminin cevabını da satırlarına ekleyen Selvi, şartların müzakere dahi edilmediğini, P K K Y P G'ye sadece silah bırakma şartı koşulduğunu belirtti. Selvi, Suriye yönetiminin şartlarının şu şekilde olduğunu söyledi. P K K Y P G silah bırakacak. P K K Y P G içinde Suriyeli olmayanlar ülkeyi terk edecek. Sayıları yirmi kişi olduğu söylenen P K K'nin yönetim kademesi, başta Almanya olmak üzere İsviçre ya da Belçika'ya gidecek. P K K'ya görev almış ama suça bulaşmamış olanlar ise yerel güvenlik güçleri olarak istihdam edilecek.